Peygamberimizin şikayeti. Kur'an'ı dinin merkezine koymalı ve Peygamberimize uymanın Kur'an'a uymakla mümkün olacağını bilmeli, hem Peygamberimizi hem de dinimizi iftiralardan kurtarmalıyız. Peygamberimiz Allah'ın huzurunda toplanıldığında ümmetinin bir bölümünden şöyle şikayetçi olacaktır. Ey Rabbim! Benim toplumum bu Kur'an'ı devre dışı tuttular. Furkan Suresi 30. Ayet. Bu, Kur'an'da geçen, ümmetinden Peygamberimizin yegane şikayetidir. Gerçekten de Peygamberimize uyduğunu söyleyen birçok kişinin sergilediği manzara budur. Kur'an sözde el üstündedir, kutsaldır. Fakat aslında Kur'an, hayata uygulanmayan, dini tek başına belirlemeyen bir kitap olmuştur ve yüzlerce dini kitaptan birine çevrilmiştir. Kişiler dinlerini ilmihal kitaplarından öğrenmekte, Kur'ansa anlaşılmak için değil, sadece seslendirilmek için okunmakta ve böylece devre dışı tutulmaktadır.